Van'da kadınlar bebek arabalarıyla toplu taşıma araçlarına binememekten yakınıyor. Gün içerisinde okul, hastane, alışveriş gibi pek çok iş için kadınlar bebekleriyle dışarı çıkmak zorunda kalıyor. Dışarı çıktıklarında toplu taşıma araçlarının şoförleri tarafından arabaya alınmıyorlar. Bu konuda mağduriyet yaşayan kadınlar kilometrelerce yürümek zorunda kalıyor.
Evimiz Altıntepe'de binip e, çarşıya geldiğimizde defalarca yolda kaldım. Tekrar eve dönmek zorunda kaldım.
Ne diyorlar size? Ne için almıyorlar?
E, Çocuk arabası almıyoruz. Katlı, katlayarak alalım ya da işte yolcu yeri tutuyor. Zaten kalabalık dolmuşlar.
Hı hı.
Zaten sırt sırta biniyor insanlar ama bir de bizim böyle bir sorunumuz var.
Kaç kere yaşadınız bu konuyu?
Yani say- sayamam. Çok defa yaşadım. Çocuğum iki buçuk yaşında. Defalarca yaşadım yani. İki buçuk yıldır ben bu sorunu hep yaşıyorum.
Alınmıyoruz. Özellikle kampüs tarafında hiç alınmıyor. Almıyorlar, hiç bir şey demeden geçip gidiyorlar. Yani bölge tarafı, Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi kampüs tarafı hiç durmuyor.